Evet, test iki yine birinci kazanımımız. Osmanlı Devleti fethettiği bölgelerde halka baskı uygulamamış ve her türlü din, dil ve ırk ayrımcılığına da karşı çıkmıştır. Bu durum Osmanlı Devleti'nin fethettiği bölgelerde kalıcı olmasını sağlamıştır. Tabi bu da Osmanlı Devleti'nin kalıcı olmasında hangisiyle açıklanabilir? Halka baskı uygulamamış, her türlü din, dil ayrımcılığına karşı çıkması adalet ve hoşgörü sistemini uyguladığını gösterir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı da D seçeneği olacaktır. İkinci sorumuz, buna göre Orhan Bey döneminde hangi alanda gelişme yaşanmamıştır? İlk divan teşkilatının kurulması, yönetim, İznik'te ilk Osmanlı medresesinin açılması, eğitim, Yaya ve Müsellem adıyla ilk düzenli ordunun kurulması askeridir. Dolayısıyla ekonomi alanıyla ilgili bir gelişme yaşandığını söyleyemeyiz. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Evet, üçüncü sorumuz, verilen anekdottan hareketle Osmanlı Devleti'nin yönetim anlayışında aşağıdakilerden hangisinin benimsendiği söylenemez demiş. Osman Gazi Eskişehir'de pazar kurdurmuştu. Bu pazarda Germiyanoğullarından birisi Bilecik Rumlarından bir tüccardan bardak satın almış. Ancak parasını ödememiştir. Rum tüccar Osman Bey'e gelerek şikayette bulundu. Bunun üzerine Osman Bey adamı çağırarak Rum'un hakkını ondan aldı. Bu olayın ardından da pazarda tellaklar gezdirip kimsenin kimseye zulmetmemesini, haksızlığa uğrayanların kendisine müracaat etmesini istiyordu. Eşitlik var, hoşgörü var, adalet var ama burada ayrımcılığın olduğunu söyleyemeyiz. Eşitliğin, adaletin olduğu yerde ayrımcılık söz konusu olamaz. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Dördüncü sorumuz, Osmanlı Devleti Rumeli'de fethettiği bölgeler Anadolu'dan getirilen göçebe Türkmenlere yerleştirilmiş, bu politikaya iskan politikası adı verilmektedir. Osmanlı Devleti'nin iskan politikası aşağıdakilerden hangisi amaçladığı söylenemez demiş sorumuzda. Tabi göçebe Türkmenleri yerleşik hayata geçirmek, fethedilen yerleri, e, yerlerin güvenliğini sağlamak ve fethedilen bölgelerde kalıcı olmak iskan politikasının amacıdır ama fethedilen yerleri zorla Türkleştirmek söz konusu olmadığından sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Evet, beşinci sorumuz, rakipleriyle taht mücadelesine giren Bizans İmparatoru Kantakuzen Orhan Bey'in yardımıyla tahtını korumayı başardı. Bu yardım karşılığında Gelibolu'daki Çimpe Kalesi'ni Osmanlı Devleti'ne verdi. Böylece Osmanlı Devleti Rumeli'ye geçti. Rumeli'ye geçiş yapıldıktan sonra bölgede fetihler devam etti. Fethedilen yerlere ise Anadolu'dan getirilen göçebe Türkmenler yerleştirildi. Fethedilen bölgelere Anadolu'dan getirilen göçebe Türkmenlerin yerleştirilmesi iskan politikasının uygulandığını gösterir. Tabi burada Bizans ile e, mücadele etmesi gaza ve cihat politikasını uyguladığını gösterir. Bizans'ın iç karışıklıklardan fayda sağladığı da doğrudur. Çünkü iç karışıklıktan yardım etmiş ve Çimpe Kalesi'ni ele geçirmiş. Dolayısıyla bu da Bizans'ın iç karışıklıktan fayda sağladığını gösterdiğinden sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Evet, altıncı sorumuz, Orhan Bey döneminde meydana gelen gelişmelerden hangisi eğitime önem verildiğini kanıtıdır? Burada Osmanlı Medresesi'nin açılması eğitimle ilgilidir. Çünkü Osmanlı'daki eğitim kurumlarına biz medrese diyoruz. Birinci öncül askeri, üçüncü öncül yönetim, dördüncü öncül ise siyasi alanla ilişkili olduğundan sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır.
Evet, kendisi hakkında bilgi veren bir Osmanlı Devlet yöneticisi var. Padişahın vekili ve yardımcısıyım. Padişahın mührünü taşırım. Fatih Sultan Mehmet döneminden itibaren divan toplantılarına başkanlık etmeye başladım. Padişah sefere katılmadığı zaman orduyu ben komuta ederim. Buradaki bilgiler Sadrazam'la ilgili olduğundan sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Sadrazam'ın diğer bir adı Vezir-i Azam'dır sevgili arkadaşlar. A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Sekizinci sorumuz Osmanlı Devleti kurulduğu ilk yıllarda diğer beyliklerle mücadele etmemiştir. Ancak Orhan Bey döneminde Karesioğulları Beyliğine son verilmiş. birinci Murat döneminde ise Germiyanoğullarından çeyiz yoluyla Kütahya, Hamitoğullarından para karşılığında Isparta ve çevresi alınmıştır. Osmanlı Devleti'nin zamanla diğer beyliklerin kendi topraklarına katarak aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenebilir. Arkadaşlar temel amaç Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaktır. Devşirme sistemi, İslamiyet'i yaymak, iskan politikasını Anadolu'da uygulamak söz konusu değildir. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır.